100.000 yıl sonra.
Isı dalgası devam ediyor. Birçok şehir bugün yine sıcaklıkların 35 dereceyi aştığını görecek. Tokyo'nun merkezindeki bazı bölgeler rekor sıcaklık olan 45 derece seviyesine ulaştı. Yüksek hava sıcaklıklarının meydana getirebileceği olumsuzluklara karşı başta yaşlılar, çocuklar ve kronik hastalıkları olanlar olmak üzere tüm
Yiyebildiğin kadar buz helvası ye için bir alet mi?
Hava böyle devam ederse sıcaktan öleceğim.
vatandaşlara güneş ışınlarının dik geldiği saatlerinde güneş ışınlarına direkt maruz kalmamaları ve
Ve ayrıca ev ödevime de hiç odaklanamıyorum.
Şikayet etmeyi hiç bırakmazsın.
sıcaktan gerekli önlemler çağrısında bulunuldu.
Aa, Dorami arıyor.
Sen iyi misin kardeşim? Bu çok güzel. Gayet iyi görünüyorsun.
Hayır, ben hiç de iyi değilim.
Hı?
Burada hava çok sıcak.
Aa,
Sıcak mı? Bu çok garip. Robot falının dediğine göre bu hafta çok ciddi bir buz kriziyle karşı karşıya gelmek üzeresin Doraemon.
Hı?
buz krizi mi?
Doğru olması gerekiyordu.
Hmm.
Gördün mü? Buz krizi yazıyor. Soğuk bir tehlikeyle yüzleşeceksin. Sadece dikkatli olman gerekiyor, tamam mı kardeşim? Buzdan da kesinlikle çok çok uzak durmalısın. Ayrıca penguenlerden sakın. Uğurlu eşyanda yıldız unutma.
Hadi Dorami, yalanlarla ayağın yerden çok kolay kesiliyor senin.
Ne? Buzda ayağım mı kaydı?
Hı.
Aa, aa, buz helvası yemezsem ölene kadar yanacağım.
Buz, buz. Buldum. Buzun çok olduğu bir yer biliyorum. Burada bir yerlerdeydi. Aa.
Aa,
Aa, işte bu. Merak ettiğim için saklamıştım.
dev bir buzdağı mı?
Hadi kendimizi buz helvasıyla dolduralım.
Harika bir fikir.
İşte.
Ha, peki ya Dorami'nin tahmini ne olacak? Buz krizinden sakınmalısınız demişti.
Bu konuda sen hiç endişelenme.
Bu dev buzdağı mı?
İşte orada.
Hı? Hiçbir şey göremiyorum. O makale bir ay eskiydi. Belki buzdağı çoktan erimiştir. Ha? Aa!
Buraya gel.
Ha? Bu buz duvarı acaba?
Şuraya baksana.
Aa! Bu dev buzdağı. Vay canına, hepsi buz mu?
Aa, yiyebildiğin kadar buz helvası. Aa.
Yiyebileceğimizden fazla buz var.
Bana her yere kapısını aç. Masa ve sandalyeler için eve gideceğim Doraemon.
Bunun için harika bir aletim var. Buz oyma demiri.
Bu da